Şimdi bu konuda tepkiler var elbette. Bu arada başka soruşturmalar da var. Bugün ardı ardına gelen benzer şekillerde. Türk Ceza Kanunu'na eklenen 217'ye A maddesi, yani dezenformasyon yasası denmişti buna. Kaygılar başkaydı. Haber alma özgürlüğü, ifade özgürlüğü, bütün bunların önünde bir kısıt oluşturabileceği kaygıları vardı. Nitekim o zamandan beri 20'ye yakın bu türden soruşturma yaşandı veya gözaltı yaşandı ve çoğu ya beraat etti, yani habercilerden bahsediyorum, ya da serbest bırakıldı. Efendim, Anayasa Mahkemesi de 8 Kasım için dezenformasyon yasasını gündemine aldı. Bu önemli. Bakalım yani kaç kez işletilen, artarak işletilen bu yasa ne olacak? Bunu göreceğiz. Yani şimdi aslına bakarsanız sadede gelindi. Kim ne anlatıyor, ne diyor? Bütün bunları siz hayatınızda birebir yaşadığınız şartlarla, koşullarla karşılaştırmalı ve doğruyu biraz siz bulmalısınız. Efendim bir kıymetli izleyicimiz demiş ki iyi yayınlar, nasıl yani diyebilmek için her gün meydana gelen olaylar fırtınasına şok geçirmek, olmaz böyle şey demek, nutku tutulmak mümkün değil demek ve buna benzer hayret nidaları gösterip tepki vermek lazım. Peki verebiliyor muyuz? Hayır, tepkisiz bir toplum olduk diyor. Efendim bakın, büyük bir gürültü var. Bu gürültünün de bir sebebi var. Biz kötü gelişmelerle, hayatın zorluklarıyla neredeyse sarhoş olmuş, sersemlemiş bir toplum gibiyiz. Fakat sarhoşu gürültü değil, sessizlik uyandırır. Dolayısıyla gürültüye devam diyorlar. Ki başka meseleler göze çarpmasın, görülmesin. Neyle ilgili bilhassa? Bilhassa ekonomiyle ilgili. Bilhassa ekonomiyle ilgili. Oraya da geleceğiz. Şimdi muhtemel ceza gerekçesi tepkisi var değil mi? Tutukluluğa muhtemel ceza gerekçesi tepkisi.
Tolga Şardan'a isnat edilen suç ne? Biraz önce bahsettik. Halkı yanıltıcı bilgiyi alenen yayma. Yani katalog suç olarak tanımlanan bir suç değil aslında. Suçun unsurları hiçbir şekilde oluşmadığı halde Tolga Şardan'la ve haberin içeriğiyle hiçbir şekilde irtibat dahi kurulmadan bir tutuklama kararı verildi.
İşlendiği iddia edilen suçun önemli ve ciddi sayılan katalog suçlardan olması nedeniyle tutuklama nedeninin kanun gereğince varsayıldığı, alması muhtemel ceza göz önüne alındığında kaçma şüphesinin bulunduğu.
Türkiye'deki infaz rejiminde insanları gasp ederseniz, insanları soyarsanız tutuklanmıyorsunuz. Bir gün bile cezaevinde yatmıyorsunuz.
Gazeteciler ise peşinen cezalandırılıyor.
Gazeteci Tolga Şardan halkı yanıltıcı bilgiyi alenen yaymayla suçlanıyor. O suç maddesi soykırım, kasten öldürme, işkence, cinsel saldırı, uyuşturucu ticareti, çete, insan ticareti gibi katalog suçlar kapsamında değil ama İstanbul 1. Sulh Ceza Hakimliği katalog suçlar kapsamında dedi. Tutuklama verdi. Daha yargılama olmadan da alması muhtemel ceza ifadesi dikkat çekti.
Mahkeme burada hüküm vermiş gibi, aynen yargılama yapmış da sen zaten buradan ceza alacakmışsın gibi kuvvetli suç şüphesine dair hiçbir somut delil ortaya koymadan bu kararı verdi.
Halka yanıltıcı bilgi vermek. Bundan dolayı bir gazeteci mevcutta olarak gözaltına alınmaz, evi aranmaz. Buradaki amaç evindeki bilgi, araştırdığı konuları ele geçirmek. Neden evindeki bilgi, bilgisayar ve ulaştığı delil ve bilgilere el koyuyoruz?
Muhalefet amaç Şardan'ın elindeki bilgilere, elde ettiği delillere ve araştırdığı konulara ulaşmaktı diyerek ses yükseltti. Basına sansür tepkilerine rağmen iktidarın oylarıyla kabul edilen dezenformasyon yasası soruşturmanın dayanağı.
Devleti her rahatsız eden haberde dezenformasyon yasasının gazetecilerin üzerinde Demokles'in kılıcı gibi sallandırılmasından artık vazgeçilmelidir.
Bu tamamen basın özgürlüğüne yönelikti, basını susturmak ve halkın haber almasını engellemekti. Bir yıl geçti, ne oldu? Dediğimiz her şey gerçekleşti. Gazetecilerin teker teker baskı altına alındığını ve tutuklandığını görüyoruz.
Dezenformasyonla mücadele yasası olarak yürürlüğe giren madde halk arasında endişe, korku veya panik yaratmak saikiyle ülkenin iç ve dış güvenliği, kamu düzeni ve genel sağlığı ile ilgili gerçeğe aykırı bir bilgiyi kamu barışını bozmaya elverişli şekilde alenen yayan kimse 1 yıldan 3 yıla kadar hapis cezasıyla cezalandırılacaktır diyor. Ceza sınırı çok tartışılmıştı. Çünkü 2 yıl altında cezalarda tutuklama yok.
2 yıla kadar olan suçlarda tutuklama yasağı var. Ama bu yasayla 3 yıl koyarak anayasadaki 13. maddedeki ölçülülük ilkesinde aşan bir durum yaratıldı. Bu nedenle Anayasa Mahkemesi bu yönden inceleyecek.
CHP sansür yasası diye tepki gösterdiği maddenin iptali için Anayasa Mahkemesi'ne başvurmuştu. Yüksek Mahkeme iptal istemini 8 Kasım'da görüşecek. Tolga Şardan'ın tutuklanmasının ardından gazeteci Cengiz Erdinç de gözaltına alındı.